Kraliçe bir. Elizabeth'i her şeyiyle bildiğini mi sanıyorsun? Bir daha düşün. İspanyol armadasını yenen, İngiltere'ye tam kırk beş yıl hükmeden, kendine Bakire Kraliçe diyen kadın. Bütün bunlar sadece bir maskedi. O efsanevi beyaz kurşun makyajın ve mücevherli elbiselerin altında insanın midelerini kaldıracak kadar iğrenç bir pislik içinde yaşayan bir kadın vardı. Tarih kitapları bunu anlatmaz. Öğretmenlerin kesinlikle söylemedi. Ama şimdi sana birinci Elizabeth'in öyle iğrenç, öyle mide bulandırıcı beş hijyen alışkanlığını anlatacağım ki, bu videonun sonunda bir daha asla kraliyet portrelerine aynı gözle bakamayacaksın. Ve beşinci madde o kadar iğrenç ki, yabancı elçiler bunu resmi raporlarında ülkesine şikayet etmiş. Tahtta otururken resmen çürüyen bir kraliçeden bahsediyoruz. Ama önce şunu çok iyi anlaman lazım. Elizabeth'in hijyeni sadece kötü değildi. Bu bir silahtı. Tamamen hesaplanmış, stratejik bir tercihti ve bu sayede neredeyse yarım asır boyunca tahtta kalabildi. Bu gerçekleri duyduktan sonra İngiltere'nin Altın Çağ dediğimiz döneminin aslında tam bir pislik üzerine kurulu olduğunu anlayacaksın. Hazır mısın? Hadi dalıyoruz. Bir numara resmen mideni kaldıracak. bir. Elizabeth'in öyle ağır bir bağımlılığı vardı ki yüzünü resmen kabusa çevirmişti. Şeker. Ama bu bildiğin tatlı krizi değil, kraliyet seviyesinde bir bağımlılıktı. İngiltere'ye servetine mal oldu. Elizabeth'in dişlerini, nefesini ve sonunda düzgün konuşma yeteneğini bitirdi. bin beş yüzlerde şeker altından daha değerliydi. Uzak kolonilerden geliyordu. Çoğu insanın yıllık maaşı kadar ediyordu ve sadece süper zenginler yiyebiliyordu. Ama Elizabeth, sabah şekerlenmiş menekşe, öğlen badem ezmesi heykelleri, akşam yemeğinden sonra şerbet içinde yüzen tatlılar. Delilik burada başlıyor. Dişlerini şekerle temizliyordu. Evet, yanlış duymadın. Ağzını çürüten aynı maddeyi her sabah diş etlerine sürüyordu. Otlarla karıştırıp macun yapıyordu ve kendini kraliyet hijyeni yapıyor sanıyordu.
Ama işin daha iğrenç tarafı şu. bin beş yüz doksanlara gelindiğinde yabancı elçiler ülkelerine, kraliçenin dişleri kapkara ve kırık, nefesi o kadar iğrenç ki konuşurken insanlar geri adım atıyor diye rapor yazıyor. Dişleri o kadar dökülmüştü ki bazı kelimeleri doğru düzgün telaffuz edemiyordu. Ve en hasta kısmı, saraydakiler onu taklit ediyordu. Sağlıklı dişleri olan asil kadınlar, kraliçeye benzemek için dişlerini isle ve kömürle karartıyorlardı. Çünkü kraliçenin ağzı çürükse bu zenginlik ve statü göstergesi olmalıydı. Düşünsene, sırf moda diye kendi dişlerini mahvediyorlar. Kadının diş hastalığı bile moda olmuştu. Ama şeker bağımlılığı, suyla olan ilişkisinin yanında hiç kalır. İkinci madde, aklını uçuracak. Muhtemelen şu sözü duymuşsundur. İhtiyacım olsa da olmasa da ayda bir banyo yaparım. Bu sözün Elizabeth'e ait olup olmadığı tartışılır. Ama Tudor dönemi hijyenini mükemmel özetliyor. Elizabeth suyla karşılaşmaktan ölesiye korkuyordu. Ama bu tembellik değildi, bilinçli bir korkuydu. O dönemde insanlar suyun öldürdüğüne inanıyordu. Sadece kirli su değil, her türlü su. Gözenekleri açıp veba taşıyan kötü havanın, miyazma, vücuda girmesine izin verdiğini düşünüyorlardı. Banyo yapmak, zehir içmek gibi görülüyordu. Bu yüzden Elizabeth aylarca sabun ve su görmüyordu. Onun yerine her sabah iğrenç bir ritüeli vardı. Hizmetçiler günlerdir, haftalardır ter, ölü deri ve vücut sıvılarını emmiş keten iç çamaşırlarını çıkarıyor, yerine yenisini giydiriyorlardı. Kumaşın vücuttan toksin çektiğine inanıyorlardı, yıkamaya gerek yoktu. Nadiren temizlik yapılacaksa gül suyu ve sirkeyle hafifçe siliniyordu. O kadar. Ne ovalama, ne sabun, ne gerçek temizlik. Sadece birikmiş kir tabakasının üstüne parfümlü su. Saraylarda musluk yok, sıhhi tesisat yok. Kraliyet banyosu için onlarca kova su ateşlerde ısıtılıyor, tahta küvet odasına taşınıyor, en az altı hizmetçi saatlerce uğraşıyordu. Savaş planı gibi bir şey. Ve en iğrenç kısım, gerçek banyodan kaçıyordu çünkü makyajı akardı. Makyajsız hali, ona birazdan geleceğiz. Kraliçe, çürümüş cildini örten beyaz boyayı korumak için kendi pisliğinde yaşamayı tercih ediyordu.
Yabancı ziyaretçiler, bütün parfümlere ve ipek elbiselere rağmen kraliçenin gittiği her yere hafif bir koku yayılıyor, gül suyu bile tam kapatamıyor diye yazmış. Ama banyo alışkanlıkları bile yüzüne her gün sürdüğü şeyin yanında masum kalır. Üç numara resmen cinayet. O meşhur bembeyaz yüzü doğal değildi. kırk yıldan fazla her gün yüzüne sürdüğü resmen zehirden yapılmış bir maskeydi ve bu onu dışarıdan içe doğru yavaş yavaş öldürüyordu. İmza görünümü için Venedik serusu denen beyaz kurşun pa sirke karışımı kullanıyordu. Evet, kurşun, beyin hasarı, organ yetmezliği ve ölüm yapan kurşun. Her sabah yüzüne, boynuna, ellerine bu zehirli macunu sürüyordu. Kurşun cildini zehirledikçe döküntü, yara ve kalıcı izler çıkıyordu. Elizabeth ne mi yapıyordu? Daha kalın makyaj. Kat kat, yıl yıl. Sonunda elçiler yüzü boyalıdan çok insan gibi görünmüyor, çatlamış diye yazıyor. Dudakları içinde cıva bazlı kırmızı boya kullanıyordu. Dünyanın en ölümcül maddelerinden biri. Cıva zehirlenmesi, sinir bozukluğu, hafıza kaybı, ellerde titreme ve sonunda delilik yapar. Tanıdık geldi mi? Daha da kötüsü, gerçek yüzünün resimlerini çizmeyi yasaklamıştı. Ressamlar eski portreleri kopyalıyordu. Elizabeth sonsuza kadar genç görünüyordu. Gerçek yüzü ise makyajın altında çürüyordu. Özel odalarına ayna sokturmuyordu. Çünkü kendi halini görmeye dayanamıyordu. Son yıllarında makyaj o kadar kalın ve kırılgandı ki yüzüne dokunmak boyanın parçalanmasına ve alttaki hasta derinin görünmesine sebep oluyordu. Sadece pudra vurmakla görevli özel hizmetçileri vardı. İngiltere ile evli olduğunu söyleyen, evlenmeyi reddeden kadın, sonsuz gençlik ve ilahi güzellik imajı uğruna kendini zehirliyordu. Ama bu bile en iğrenç alışkanlığı değildi. Dördüncü maddeye hazırlanın. Elizabeth'in en karanlık sırrı politik değil, biyolojikti. Bütün o parfümlerin, kokulu eldivenlerin ve pomander toplarının altında resmen çürüyen bir vücut vardı. Elbisesinin içinde otlar ve reçinelerle dolu küçük kokulu toplar taşıyordu. Kendi kokusu dahil kötü bir şey kokladığında burnuna götürüyordu. Ama asıl amaç kendi çürüme kokusunu bastırmaktı. Her kıyafet parfümlü, eldivenler yağlara batırılmış, mendiller gül suyu içinde.
Yürüyen parfüm fabrikası gibiydi. Yaşlandıkça kurşun ve cıva zehirlenmesi saçlarını döktü. Kalan saçları yıkamak yerine şekerli su ve yumurta akıyla sertleştirip üstüne pudra döküyordu. Yetmeyince kırmızı peruk takıyordu. Ama bütün bu pudra ve parfümün altında saraylılar fısıldaşıyordu. On yıllarca zehirli makyaj yüzünden cildi açık yaralarla, soyulan parçalarla doluydu. Bazı bölgeler resmen canlı canlı çürüyordu. Kokulu baston taşıyordu ama destek için değil, saraylıların kokusundan korunmak için. En iğrenç ironisi buydu. En kötü kokan kendisiydi. Kimsenin makyajsız görmesine izin vermiyordu. Omuzlarını ve kollarını gizlice pudralayan özel hizmetçileri vardı. Çünkü zehirlenme tüm üst vücuduna yayılmıştı. Kendi vücudundan korkuyordu. Bakire kraliçe, İngiltere'nin kocasıyım diyen kadın, her gün biraz daha ihanet eden bir bedene hapsolmuştu. Ve en iğrenç beşinci madde. Bu rüyalarınıza girecek. Altın sarayların, ipek halıların arkasında öyle iğrenç bir gerçeklik vardı ki, kraliçe kendi evlerini terk etmek zorunda kalıyordu. Sırf kokudan kaçmak için. Tuvalet yok, tesisat yok, akan su yok. Sadece insan dışkısı her yerde. Elizabeth'in özel tuvaleti closed stool denen, altında seramik bir kap olan süslü tahta sandalyeydi. O kabı günde birkaç kez boşaltmak bir asilzadeye aitti. Groom of the Stool, evet, kraliçenin dışkısını taşıyan özel görevli. Sarayın geri kalanı ise geceleri Gong Farmer denen adamlar tarafından yer altındaki tünellerden kovalarla taşınan lağım çukurlarına döküyordu. Aynı koridorlarda hem kraliçe dolaşıyor hem de gece dışkı kovaları taşınıyordu. Koku mu? Sürekli lavanta, biberiye, tatlı mercan köşk yakılıyordu. Yerlere çiçek serpiliyor, yağlı hasırlar seriliyordu ama hiçbir şey işe yaramıyordu. Yerler raş denen, aylarca değiştirilmeyen ot ve bitki örtüsüyle kaplıydı. Altında birikmiş kir, saç, yemek artığı, tükürük, kusmuk ve daha kötüsü. Yabancı elçiler İngiliz saraylarına girer girmez burnumuza iğrenç, çürümüş bir koku çarpıyor diye yazıyordu.
En korkunç kısım, Elizabeth bu kokudan kaçmak için bütün sarayını toplayıp başka bir saraya taşınıyordu. Bir saray dayanılmaz hale gelince yüzlerce kişiyle birlikte başka bir malikaneye gidiliyor, eski saray aylarca havalandırılıyordu. İşte Gloriana'nın gerçeği bu. İngiltere'nin altın çağı resmen insan dışkısı, zehirli makyaj, çürük dişler ve kendi kendine zehirlenen bir kraliçenin üstüne kuruluydu. Artık birinci Elizabeth'in gerçek yüzünü biliyorsun. Bakire kraliçe temiz, saf ya da ilahi değildi. Kendi çürümesini bir güç silahına çeviren usta bir manipülatördü. Eğer şok olduysan abone butonunu kır, çünkü gelecek hafta sekiz. Henry'nin öyle iğrenç yemek alışkanlıklarını anlatacağım ki Elizabeth yanında melek kalacak. Söz. Hazır değilsin.